Elazığ Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne bağlı Profesyonel HENTBOL ikinci Lig'de mücadelesini sürdüren Gençlik ve Spor Kulübü kadınlar ve erkekler HENTBOL takımları için sezon başladı. Hafta sonu gerçekleşen müsabakalarda erkek HENTBOL takımı Adana Sarıçam Belediyespor karşılaşmasında ilk mağlubiyetini aldı. HENTBOL ikinci Lig F grubunda mücadele eden Gençlik ve Spor Kulübü salondan otuz bir yirmi altı skorla mağlup oldu. Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada Gençlik ve Spor Kulübümüzde faaliyet gösteren ve profesyonel liglerde yer alan takımlarımız için sezon başladı. HENTBOL erkeklerde takımımız Adana'da ilk maçına çıktı. Tabii bildiğiniz üzere takımımız hep kendi çocuklarımız ve sonuna kadar güveniyoruz. Skordan da belli olduğu gibi kötü değil. Eksiklerimizi tamamlarız. Sezon arasında ilk profesyonel maçta takımımızı ve hocalarımızı tebrik ediyoruz. İnşallah önümüzdeki maçlarda takımımızın galibiyetini kutlarız. Yeni sezonda sporcularımıza, kulüp hocalarımıza ve yönetimimize başarılar diliyoruz ifadelerine yer verildi.